Evet, ikinci bölüm. Hala sonunu bulamadık. İneceğimiz yer burası. Tekrar iniş var. İniyoruz.
Abi burası çok dik.
Bayağı bir dik iniş yapıyoruz.
Burası arkadaşlarına bir anı olmuş. Benim arkadaşım yok ki anne.
Burası böyle beyaz bir taş. Sanki su akmış, akmış, akmış orada.
Elif biz.
Bu şekilde. Zeminde bu su var. Burada su var. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Yaklaşık bir buçuk kilometre olduğunu söylemişlerdi. Ama bu tekrar iniş var burada. Tekrar iniyoruz.
Hı? Harbiden çıkacağız. Türkiye'nin en uzun mağarası. Yazıyor sağ.
Evet, önümüz kapanmış. Kaya düşmüş. Eğilip geçeceğiz. Ya çaresi yok. Durmak yok. Yola devam. Evet, bu kaya bu şekilde tutuyor burayı. Evet, eğiliyoruz. Eğildik ve geçtik. Evet, zannedersem sonuna geldik.
Ne? Kafa ne?
Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Evet.
Bunu buram.
Burası
Bayılacağım ya.
acayip derin. Acayip derin. Acayip derin vaziyette burası. Yukarısı da çok yüksek.
Oha. Oha. Çok güzel. Ne kadar sessiz.
Ee, burası demir. Demirden aşağıya. Umarım görebiliyorsunuz.
Kare kare alıyorum. Görmeyenler görsün. İzlemek isteyenler izlesin diye. Burada bir tane, iki tane projektör koymuşlar. Bir de şurada küçükler. Bir de aşağıda var. İki büyük, iki küçük, iki, dört tane de projektör koymuşlar. Ve derinliği de bayağı bir derin. Burası da mağaranın sonu. Evet. Şimdi e, burası mağaranın sonu dedik. Şimdi tekrar dönüşte tekrar açacağım. Bu sefer de dönüş yolunu çekeceğim. Görüşürüz.